Plansız videolarda bir tane daha. Gecenin ikisinde, gecenin saat kaç? Evet, saat sıfır iki on dokuz. Gecenin ikisinde size format videosu çekiyorum. Aynen. Aynen aynen. Vallahi çekiyorum. Gerçekten çekiyorum. Yıl olmuş iki bin yirmi beş. Şöyle güzel bir P C kasan var. Topladın Windows'unu, bilgisayarını. Ama güncellemeler, oyunları yükledin, sildin, kaldırdın, ettin. Bir sürü şeyler. Artık bilgisayarın yavaşladı. Böyle büyük Windows update'leri de özellikle ben zaten eskiden psikopatçasına her büyük Windows update'inde bilgisayarı format atardım. Ama artık biraz daha azalttım bu süreyi. Daha insancıl derecelere. O yüzden şimdi sana format atmayı göstereceğim. Nasıl atacaksın? Gidip saçma sapan bilgisayar doktorcularına beş yüz altı yüz bin lira artık bilmiyorum ne kadar fiyat veriyorsunuz. Hani bunu, bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Windows'a format atmak artık çocuk oyuncağı. Çünkü biz zamanında sistem disketiyle komutlar yazarak C D'nin içindeki dosyalara girip setup'ı komut dosyasıyla, komutla çalıştırarak yapardık. Artık her şey çok basit arkadaşlar. Ee, şimdi öncelikle bilgisayarındaki Windows'un ne olduğunu bir bulman lazım. Bilgisayarındaki Windows'un ne olduğunu bulmak için de başlatı açıyorsun ve başlatı açtığında WinVer yazıyorsun ve Enter'a basıyorsun. Daha sonrasında sana şu pencere açılıyor. Diyor ki hocam senin Windows'un Windows on bir Pro. Sen bu bilgisayarda Windows on bir Pro kullanıyorsun. Tamam diyorsun ya, ben anladım. Teşekkür ederim. Şimdi ne lazımmış yani bize onu anladık şu anda. Gireceğiz ve bu Windows on biri bulacağız. Gene aynı şekilde açtık tarayıcımızı. Windows on bir indir yazdım. Dümdüz. Eskiden öyle korsan Windows'tu bilmem neydi, cart curttu. Çok güzel bir dünyada yaşıyoruz. Windows on bire girip istediğimiz gibi kendimiz indirebiliyoruz artık. Geldim Microsoft'un kendi orijinal sitesine. Çerez istemiyorum Microsoft. Windows on biri indirin. Burada ne yapacağız? Biz Windows on bir oluşturma yükleme medyası oluşturma ve I S O dosyasını dümdüz indirebiliyoruz. Aslında bunu indirirsen bu sana bir araç indiriyor. Bununla beraber U S B'ni otomatik de ayarlayabilirsin. Ama biz burada bir tık daha güzel bir kurulum için, biraz daha kontrolün bizde olduğu bir kurulum için ben buraya geliyorum. Öncelikle I S O yani C D'nin kalıp dosyasını indireceğim. Windows on bir x altmış dört cihazlar için çok sürümlü I S O. Çok sürümlü I S O dediği nedir? Az önce biz ne demiştik? Benim Windows'um Pro'ydu. Başka versiyonları da var bunun. Bunların hepsi bu Windows I S O'sunun içinde. I S O'yu indirmeden önce başla. Başladım. Şunlara sahip olduğunuzdan emin olun. İnternet bağlantım var. O var, bu var, şu var, her şeyim var. Şimdi indir. Talebim doğrulanıyor. Tamam. Ürünümüzün dilini seçiyoruz. Türkçe. İstersen İngilizce. Fark etmez. Ben İngilizce kullanamıyorum abi. Çok güzel ama İngilizce diyorsan Türkçe. Onayla. İndirme işleminizi doğrulayın. Bak altmış dört bit indir geldi burada. İndir. İndiriyorum. Bu insin, zaten bir şey kalmadı. elli saniye sonra iniyor. Bunu indirirken şöyle kenara atalım o işi. Geldim, yeni bir sekme açtım. İstersen bunu kapatabilirim artık. Bununla bir işim kalmadı. Windows'u indiriyorum zaten. I S O dosyam iniyor arka tarafta. Yarısı bitti bile. Geldim. Şimdi buraya ne yazdım? Rufus. Rufus arkadaşlar. Rufus yazdım. Tamam mı? Rufus yazdım. Enter'a bastım. Girdim Rufus. Bootable U S B sürücü oluşturmanın en kolay yolu. Bu arkadaşı yüklüyoruz. Ne yapıyoruz? İniyoruz aşağı biraz. Rufus Exe dört dokuz Standart Windows altmış dört iki megabayt. İndirdim.
Onu da indirdim. Klasörü açtım. Şu anda elimde Rufus'um var. Windows'um da iniyor. Eski şeyleri silebiliriz. Zaten gidecekler nasılsa. Aynen. Tamam. Şu an. Rufus geldi. Windows da burada. Hadi gidelim o zaman, bir kahvemizi içelim gelelim. Alalım kahvemizi. Şimdi ne yaptık? U S B'mizi taktık. Tamam mı? U S B üç sıfır on altı gigabaytlık bir U S B. Ne yaptım? Rufus'u indirdim. Windows'umu indirdim. Her şeyim hazır. BIOS'umu güncelledim. Rufus'u yönetici olarak açıyorum. Bende böyle bir hastalık var. Ben bu tarz önemli işler yapacaksam eğer ve o şeyde bir exe varsa ben bu tarz şeyleri yönetici olarak açarım. Bilmiyorum neden. Sormayın. Algılayın. Ama ben, ben, ben böyle, ben böyle seviyorum arkadaşım. Buradan U S B'm seçili. Görüyorum. Teyit ediyorum. on altı gigabaytlık olan U S B. Zaten başka U S B takılı değil. Disk I S O dosyasını seçiyoruz. İndirilenler gerek geldi. Burada zaten Windows on bir versiyonum en son indirdim az önce sizinle beraber. Bunu seçtim. Standart Windows yüklemesi. G P T, U E F I. Evet, her şeyim yerinde. N T F S. Başlatmaya hazırız. Gayet her şey yolunda. Başlat dedim. Şimdi buradaki soruların genelde ufak ufak açıklamalarından bahsedeyim. Anakartınızda T P M iki sıfır modülü varsa bunu işaretlemenize gerek yok. Yani yeni nesil bir anakartınız varsa bunu işaretlemenize gerek yok. Ama ben hala yıllar öncesinden Windows doksan sekiz anakartı kullanıyorum diyorsan onu seçmen lazım. Çevrimiçi Windows hesabı gereksinimini kaldırın. Hayır, ben istemiyorum. Ben çevrimiçi hesapla giriş yapacağım. O yüzden bunu da kaldırıyorum. Kullanıcı adım, yerel bir hesap oluşturmana hiç gerek yok. Ben oluştururum kendi hesabımı. Bölgesel seçenekleri bu kullanıcınınkiyle aynı değerlerde ayarlayın. Onu da ben seçerim. Yeni bir şey istemiyorum. Yani eskiden devam etmesini istediğim bir şey istemiyorum. Veri toplamayı devre dışı bırak, gizlilik sorularını atla. Soruları sorsun, ben cevap veririm gerektiği kadarıyla. BitLocker otomatik cihaz şifrelemesini devre dışı bırakın. Ona da gerek yok. Bilmiyorum. Bu benim seçimim. Ben bu şekilde devam edeceğim. Evet. Şimdi OK'ye gelebilirsem eğer. Mouse'umun şarjı bitiyor anladığım kadarıyla. Tekledim. Diyor ki ben sileceğim hocam bunun içindeki her şeyi, istiyor musun? Yapıştır. Tamamdır artık. Windows kurulum U S B'miz oluşturuluyor. Dosyaları atıyor. Bunları attıktan sonra tekrar sizinle beraberiz. Şimdi geri geldim. <clears throat> İyi ki de konuşmamışız, iyi ki de atlamışız bu süreci. Bir tık uzun sürdü. Ama çok da uzun sürmedi. Şimdi ee, bitti. Bu iş bitti. Hazır diyor. Gördüğünüz gibi U S B drive'ımız hazır. Bunu kapatabiliriz. Bunu kapattıktan sonra U S B'm zaten burada yerinde takılı. Dursun. O orada dursun. Sadece son bir şey var. Görmek istediğim, sizinle de konuşmak istediğim. Şimdi Windows'u biz geleceğiz bilgisayarıma. Bilgisayarımda göreceğiz. Bu benim U S B drive'ım. Onu geç. Şu ikisi. Bu arkadaşlar. Benim bir tane D var. Normal, e, S S D olarak. Bir de N V M E M iki S S D olarak iki tera, yok, bir terabayt mı? Aynen bir terabayt, dokuz yüz otuz gigabaytlık bir iki tane hard diskim var. Ben Windows'u normalde neye yüklemişim? C'ye yüklemişim. Yani burada seçim yaparken gene sıfırlayacağız her şeyi.
Komple bunun içinde ne varsa sileceğim, yok edeceğim. Gene Windows'umu buna seçeceğim. Burada boyutlar size yardımcı olabilir. Hangi sürücüye kuracaksınız onu önceden planlamanız sizin açınızdan faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Okey. Ne yaptım? Geldim. Alt F dört yaptım. Alt ve F dört'e beraber bastım. Spam yapıyorum. Bu ekran geliyor. Ne yapacağım? Bilgisayarımı yeniden başlatacağım. Şimdi biz M S I bir anakarta Windows kurulumu yapacağız. Windows kurulumunu yaparken M S I anakartın boot tuşlarına bir bakmak lazım. U S B'den boot etmemiz lazım. Yani motherboard boot buttons yazarsak eğer. Ah, where is the hotkey for boot menu display? F on bir arkadaşlar. Asus için bilmiyorum nedir ama yazarsanız bulabilirsiniz. Biz M S I'ye yazacağız. M S I için de F on bir açılış ekranında del'e bastığımız spam yapar gibi F on bire basacağız. Ondan sonra bizim karşımıza boot ekranımız gelecek ve oradan Rufus'ta hazırladığımız Windows U S B'sinin U E F I kurulumunu başlatacağız. Evet. Yeniden başlatıyorum. Yeniden başlatılıyor. Herhangi bir capture birimi kullanmıyorum. Gayet telefonumla dümdüz çekiyorum. Çünkü gecenin içinde, gecenin, gerçi üç oldu değil mi artık? Aynen, bakalım. Aynen aynen, tam da gecenin üçü olmuş aynen. Gecenin üçünde format atarsam F on bir ve bunu plansız yaparsam, evet, menümüz geldi. İstediğim menü buydu. Gerçekten de buldum. U S B Partition bir, U S B Partition iki, Enter Setup, Windows Boot Manager. Bu bizim normal ana kurulu Windows'umuz. U S B Partition biri seçiyorum. Böyle plansız bir video olduğu için elimde telefonumla çekiyorum. Ama sizler için güzel H D R, ProRes. Bakın taktım bunu da. Buna kaydediyor şu anda. Sizin için kaliteden kaçınmıyorum arkadaşlar. Şimdi dil ayarlarını seçelim. Ben Türkçe kullanıyorum. Türkçeyi seviyorum. Türkçe klavye Q. Windows on biri yükleyeceğiz biz. Aynen. Her şeyim silinecek, bunu kabul ediyorum diye bir şey eklemişler buraya. Windows kurulumları da minik minik değişimler gösteriyor zamanla. Ee, okey. Devam ediyorum. Ürün anahtarım yok. Benim ürün anahtarım Windows hesabıma bağlı. Yani Windows hesabıma giriş yaptığım zaman bunu yapacağım. Neden fokus problemi yaşıyorsun sevgili telefon? Ürün anahtarım yok seçiyorum burada. Evet, hazırlanıyor. Bizim bu bilgisayardaki Windows'umuz neydi? Pro'ydu. Pro'yu seçiyorum. İleri dedim. Sözleşmeyi kabul etmekten başka bir çaremiz yok. Şimdi az önce gösterdiğim o diskleri bakıyor. C ve D. Benim bilgisayarımda iki tane S S D takılı. Bakın burada bir sürü şey var. Korkmaya hiç gerek yok. Windows ne yapıyor biliyor musunuz? Kendi kendine o disklerin içerisinde böyle bölümler oluşturuyor. Mesela bakın, ama burada bizim temel şeyimiz şu. Disk sıfır, disk bir. Bu disk birler bir tanesi. Disk sıfır bir tanesi. Disk iki de diğeri. Disk iki dediği bizim U S B'miz şu an takılı olan U S B. Bakın on dört gigabayt. Şu kadarını da ayırmış kendisiyle beraber. Biz disk ikiye ellemiyoruz. Disk bir dört bölüm var. Bir de serbest bırakılmış bir alan var. Disk sıfır ikiye bölmüş. Bu D. Bakın beş yüz gigabaytlık olan D sürücüm. Şimdi ne yapıyorum? Ben bunu seçtim. Bunların hepsini sileceğim. Disk sıfırın birinci bölümünü sildim. Bakın disk sıfır birleşti şu anda. Disk sıfıra artık bunu yükleyebiliyorum. Yani disk biri de ben burada bütün hepsini, bütün parçalarını delete yapacağım. Disk biri bakın birleştiriyor gittikçe. Şunu da sileceğiz. Kendi kendine daha önceden oluşturmuş olduğu bütün bölümleri bölüm birde şu anda sil dedim. Onu da birleştirdi, serbest bırakın. İki tane hard diskim var. Biri dokuz yüz otuz bir gigabayt, biri dört yüz kırk yedi gigabayt. Yani biz buradan devam edebiliriz. Ne yapacağız? M iki S S D'ye yükleyeceğiz. İleri dedim. M iki S S D'mi seçtim. İleri dedim. Ve şu anda yüklemeye hazır. Yükleme sırasında bir şey yapmayın, bir şey yapmayın. Cihaz özelliklerini denetleyin. Bağlantı açılamıyor. Gerek yok, yapma. Değişik değişik şeyler eklemişler. Hiç gerek yok. Yükle diyorum. Aynen. Windows'umuz yükleniyor. Windows'umuz yüklensin bakalım. Tamam. Burada da beklemeye çok da gerek yok. Ben bittiğinde ben tekrar başlarım çekmeye. Önemli bir şey olursa size ulaşırım. Hadi öptüm. Evet, bir şeyler oldu. Mavi ekran kapandı. Oradaki yüklemeyi bitirdi. Şimdi bu ekrana geldi. Bilgisayarımızı açık tutuyoruz. Bu esnada ekranımız gidip gelebilir. Bilgisayarımız yeniden başlayabilir. Panik yapacak hiçbir şey yok. U S B'm hala takılı. Windows masaüstünü görene kadar ben genelde çıkarmam. Ama şu an aslında bütün içerideki dosyaların kopyalamasını yaptı. Bence çıkarmamızda çok büyük bir sıkıntı yok ama dursun. Bize hiçbir zararı yok orada takılı duran bir U S B'nin. Neden riske atayım ki yani? Niye? Niye böyle bir şey yapayım? Hiç gerek yok. Yükleniyor arkadaşlar. yüzde kırk iki. Bilmiyorum beklesek mi beklemesek mi bilemedim açıkçası. Ama bir görelim bakalım. Ah, ah, yüzde altmış sekizde bir zıplama yaptı. Bu arada kahvemizden bir yudum alalım. Gecenin üçünde kahve içiyoruz. Bravo bize. Ama bize de bu yakışır. <clears throat> Yeniden başlıyorsun. Windows ekranı mı geliyor? Ne oluyor acaba şu anda? Acaba ne oluyor? Evet, yeniden başlatmış. Tamam. Güzel başlatsın. Sıkıntı yok. Eskiden ne kadar uzun sürerdi bu işler ya. Saatler sürerdi bir format atmak. Bak beş dakikada attık şimdi.
Bitti bile. Azıcık bekle diyor. Şimdi ben ne yaparım? Formatı atmak buraya kadar arkadaşlar. Buradan sonrasında ki mevzu driverları yüklemek. Evet, şu an öldüm. Öldüm burada, beyaz ekran. Kör oldum. Ben göremiyorum şu an. Bundan sonra sizde. Tamam, güzel. Türkiye. Hocam ben Türkiye'deyim. İleri. Evet. U S B çıkardım. Bu ülke doğru mu? Evet, doğru. Klavye düzeni Türkçe Q kullanıyorum. İstiyorsanız Türkçe F kullanıyorsanız isteyin. İkinci bir klavye düzeni eklemek istiyor muyum? Hayır, istemiyorum. Çünkü bir tane klavye düzeni neyime yetmiyor. Wi-Fi ağına bağlamana gerek var mı beni? İstemiyorum. Cihazınızı ayarlamaya devam etmek için internet bağlantısına ihtiyacınız var. Bağlantıdan sonra... Aa, inanılmaz. Peki o zaman madem. Benim Wi-Fi antenim bağlı değil. O yüzden buna bağlanamaz. Şimdi ben Wi-Fi antenimi takıp ondan sonra tekrar geri geleyim yanınıza. Evet. Bağladım bildiğiniz, bildiğiniz anten bağladım anakarta, Wi-Fi anteni. Ee, şimdi oradan evimdeki Wi-Fi'ye giriyorum. Tamam. Şimdi girdim şifreme. Enter'a bastım. Enter'a bassaymışım olacakmış demek ki. Connect to patronum. Bağlantı güvenli. Bağlantık şu anda. Hadi bizi bir ağ bağla. Bağladı. Devam. Güncelleştirmeleri denetliyorsun. O yüzden. Tamam. Güzel. Güzel. Şimdi ondan bahsedecektim aslında. Şimdi formatı atmak buraya kadar. Buradan sonrasında bu işlemler zaten seri bir şekilde ilerliyor. Çok büyük bir ee, şey yok burada. Dert edilecek bir şey yok. Sadece görmenizi istediğim bir iki ufak ayar var. Ama masa üstüne geldikten sonraki kültür tamamen bambaşka bir kültür. O noktaya dair ayrı bir video çekeceğim. Gene bu şekilde elimde telefonla biraz bilmiyorum. Umarım başınız dönmemiştir bu şekilde. Şimdi ekranımız büyük olduğu için okunabilirlik güzel. Sizin için ProRes kayıt alıyorum. on dakikalık video seksen gigabayt gibi bir miktar gördüm orada. Allah bilir nasıl editleyeceğim. Bir halt ettim. Bakalım altından kalkabilecek miyim? Ee, göreceğiz. Göreceğiz, onu göreceğiz. Onu yaparım. Bir şey yok. Küçülür. Videolar küçülür. Kalite de iyi olduğu sürece güzel sıkıştırırız. Dediğim gibi Windows yükledikten sonraki adımlarınız bir kültürdür. Bu sizin ne istediğinize bağlıdır. Nasıl ilerlemek istediğinize, nasıl bir Windows kullanıcısı olduğunuza bağlıdır. O noktaya dair kendi kültürümden size bir şeyler vermesi adına yıllardır format atıyorum. İlkokul beşten beri kendi formatımı kendim atıyorum. <laughs> Hatta onun hikayesinden de ufak da bir bahsedeyim. Biz küçükken, ben seksen sekizli bir insanım. Cihazımızı adlandıralım bu arada. Bu arkadaş bizim ee, Intel işlemcili karbonumuz olduğu için ben buna Intel Karbon adını veriyorum. Ama anakartımın adı Karbon ya. Bir de işlemcim de Intel ya. O yüzden buna Intel diyorum. Buradaki arkadaş da şu anda yatıyor ama ona da A M D Karbon diyorum.
Evet, ileri diyoruz. Cihazımıza isim verdik. Ne diyordum ben? Kendi formatımı kendim atmayı öğrendim. Çünkü biz sizin gibi öyle çok bilgisayarlı dönemlere doğmadık. Evde bir tane bilgisayar vardı. Hele biraz da bilgisayardan anlayan bir babanız, teknolojik bir babanız varsa eğer, aynı bilgisayarı onunla beraber kullanmak gerçekten eskiden çok büyük bir eziyetti. Ay niye oyun yükledin, yok niye bunun içinde C D bıraktın, yok bu bilgisayarı çok yavaşlatıyorsun vesaire diye bir sürü trip dinlerdiniz eskiden babalarınızdan. Bilmiyorum, benimki öyleydi en azından. Ee, bir gün eskiden dergi C D'leri vardı. Ve bunlar genelde virüslü olurdu oyun demolarını yüklemek için. Biz öyle ulaşabilirdik. İnternet yoktu. İnternetten indirmek de mümkün değildi zaten o zaman öyle bir demo. İnternete oyun hilesi bakmak için girerdim açıkçası. Şöyle bozuk bir StarCraft demosunu yüklemek için ben üç gün arka arkaya bilgisayarı bozdum. Cuma günü bozdum. Cumartesi günü babam formata götürdü, getirdi. Cumartesi akşamı ben gene dedim ki Windows bozuktur, oyunda bir şey yoktur. Bir daha yükledim. Windows'u bir daha bozdum. Ertesi gün bir daha gitti. Tabii babam homurdana homurdana götürdü. Sonra kişisel kullanıma yönelik ayarlıyorum bu arada burayı. Ama tabii Arda durur mu? Durmaz. Pazartesi günü okuldan geldikten sonra sabahçıydım o zaman. Gel, gittim okuldan geldim. Yükledim, duramadım. Dedim ki Windows'un gü-, güncelleme şeyini güzel yüklememişlerdir. Şimdi güzel bir format atmışlar falan. Ee, bir daha yükledim, bir daha bozuldu. <laughs> Yani aldığım hata da şu. Windows'un bu eski kaplanlı masaüstü olur ya Windows doksan sekizin, bilmiyorum görmüşsünüzdür illaki. Bu arada güncelleme indiriyor. Ee, aynen bu noktalarda sizinle böyle konuşabiliriz. Ee, şöyle sene muhtemelen bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz o civarlar. Çünkü zaten Windows doksan sekiz kullanıyoruz. Aynen öyle bir dönemdeyiz. Hmm, durum şu. Neymiş burada, daha fazlasını görüntüle, zahmetsizce vesaire. Aa, işte baksana ya, format ekranından sonra yaşadığımız şeyler ne güzel ne güzel ekranlar gelmiş. Evet arkadaşlar, bunu hikayemi burada sonlandırıp bittikten sonra devam edeceğiz. Ee, bir part üç olarak büyük ihtimalle devam ederim. Hani Windows yüklendi, şimdi ne yapmak lazım diye. Oradan da dediğim gibi temel olarak mantıktan bahsedeceğim size. Yükleyip yüklememek size kalmış. Neleri yüklemeniz gerektiği, neleri yüklememeniz gerektiği. Neyse, hikayem yarım kalmıştı, ona geliyorum. Ben yükledim gene oyunun demosunu. Ee, Windows bozuldu. O masaüstü ekran açılıyor. Resim geliyor, kaplanı görüyorum. Ondan sonra tıdın bir tane hata çıkıyor ortaya. Ve hiçbir şey gelmiyor ondan sonra. Öyle kalıyor. Yani yok. Ne başlat çubuğu geliyor, ne simgeler geliyor. Hiçbir şey. Bir kız çocuğu edasıyla koştum yatağıma, ağlamaya başladım. Ondan sonra annem geldi. Hayırdır, ne oldu? Ben dedim bilgisayarı bir daha bozdum. Vallahi dedi bu sefer koruyamam. Git dedi, ne yapıyorsan dedi öğren dedi. Bizim o zaman şey bir de Bilgisayarın böyle driver C D'leri, Windows C D'leri falan hepsi var bizde biliyorum. Ama babam bunları özel saklıyor dolabında. Annem şey yaptı, getirdi o C D'leri. Al dedi, bak bunlar dedi bilgisayarın şeyleri, bunlarla beraber götürüyor format atmaya. Git dedi, ne yap ne et dedi, öğren dedi. Baban gelmeden bu işi çöz dedi. Babam da akşam beşte gelecek. on ikiye kadar vaktim var. on ikide işte öğlen gelmişim eve, bozmuşum. Neyse, evin karşısında hemen bir internet kafe var. Gittim oraya. Yazdım Google'a. Format nasıl atılır? Öğrendim. Ne yapmak lazımmış? Bir tane sistem disketi oluşturmak lazımmış. Sistem disketiyle M S DOS ekranına giriyorsun. M S DOS ekranına girince Windows doksan sekiz C D'sini takıyorsun. O C D'nin içerisine komutlarla, dırlarla, bilmem nelerle girip bir de şey yapıyorsun. Bir de elimizdeki C D de orijinal Windows C D'si değil. Korsan C D. İçinde bir sürü şey var. Hani adam şey yazmış. Hani orijinal C D'yi takın. Şu komutu yazın. O komut direkt C D'nin içinde ana ekranda olduğu için onda çalışıyor. Ama bende öyle değil. Bende C D'nin içinde Office var, Windows var, bir sürü şey var. O dosyanın içine girmem lazım. Neyse, orada kendi kendime hemen bir M S DOS kullanmayı da öğrendim. Dosyanın içine girip oradaki dosyayı çalıştırmayı, exe'yi. Çalıştırdım. Formatımı attım. Driver'larımı yükledim. Ve babam akşam eve gelip ne dedi biliyor musunuz? Bu sonki formatı güzel atmışlar dedi. <laughs> O anda bir nefes aldım. Böyle odanın önünden geçiyorum tam bilgisayarı kullanırken fark edecek mi fark etmeyecek fark etmedi. O gün bugündür ee, yani doksan sekiz yılından bu yana kendi formatımı kendim atarım. Windows'ta büyük gelişme gösterdi. Şu indirme işlemleri bitsin. Şimdi sevgili arkadaşlar, az önceki güncelleme işlemi de sonlandı. Bunu da bu şekilde masaüstünü görene kadar devam ettirmek istedim. Oturum aç diyor. Bu bölgeye bilgilerimizi girip geliyoruz hemen. Mail adresimi oluşturdum. Ya oluşturmadım, zaten vardı ama yoksa oluşturabilirsiniz ama zaten vardır yani, Hotmail'i olmayan var mı ya bu devirde? Pin oluşturun dedi bir sonraki ekranda. Girişimi yaptı orada. Harf veya simge istiyorsanız bunu işaretleyip daha büyük bir şey yapabilirsiniz ama çok önermiyorum çünkü zaten hani pratik bir işlem ama tık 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 girin yani. Çok da gerek yok. Cihazınız, ha bakın bu şeyleri ben şimdi konum olsun istemiyorum. Zaten bu yerinde sabit bir şey, hani laptop, laptop bir şey olsa belki ya da ne bileyim bir tablet kullanıyor olsam bunu açardım. Ama cihazımı bulmasını da istemiyorum. Tanımlama verilerini göndermek de istemiyorum. Mürekkep yazma, oluşturma, bunlarla alakalı bir çalışmam da olmayacak. Özel deneyimler, ipuçları, reklamlar, bla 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 bla. Hayır istemiyorum. Beni takip etme. Buradaki her şeyi kaldırdım. Kabul et dedim. Şimdi şöyle, ben bunu geri yüklemeyi istemiyorum. Intel Carbon. Bunun bir önceki bilgilerini muhtemelen online olarak. Daha fazla seçenek. Bakın burada benim diğer laptopum var, A M D Carbon var, M S I Vector, gene laptop olması şeyle. Şimdi ben burada şey istemiyorum, bunu yepyeni bir bilgisayar olarak ayarlamak istiyorum. Yepyeni bir bilgisayar. Emin misiniz? Daha sonra yedeklemeden gerek duyamazsınız. Zaten yedekleme kullanmak da istemiyorum. Ben her şeyiyle sıfırdan bir formatla tertemiz bir sayfa açmak istiyorum hayatımda. Yeni bir bilgisayar olarak ayarlaya bir kere daha tıkladım.
Çünkü sen, sen Apple değilsin. Sen Microsoft, sen Apple değilsin. Sen yapamadın bu işi. Olmadı. Hani bir Mac kullanıyor olsam ben girerdim ona. Bütün her şeyim eşitlenirdi. Mükemmel bir senkronla çalışırdı. Ama sen, sen bu değilsin. Sen olamadın. Haddini bil. Okey. Yeter bu kadar. Şimdi her şeyi son bir kere bizim için hazır hale getiriyor. Kulaklığımız da şarj olmuş, lambası sabit yanıyor. Aa, yo, yanıp sönüyor hala. Yanıp sönüyor, okey. Umarım çok uzun sürmez. Bu bölümün çok uzun süreceğini düşünmüyorum. E, kahve içelim madem. Uzun sürdü. <laughs> Neyse, buraya bir şey SpongeBob ekleriz. Tam kapattım çok uzun sürüyor diye bitti. İnanılmaz böyle bir şey işte. Ya şimdi burada deneyiminizi özelleştirin diye böyle bir şey var ama hani ben açıkçası bunların hiçbirini işaretlemiyorum. Benim için Microsoft hiçbir şey yapmasın, tamam mı? Ben istemiyorum. Ben kendi bilgisayarımı kendime göre ayarlarım. Yani açıkçası bilmiyorum da ne yaptığını. Web geliştirmeye falan bir şeyler geliştirme yapmıyorum. Eğlence yapıyorum ama işaretlemeyeceğim. Oyun oynayacağım ama işaretlemeyeceğim. Gerçi bunda oyun oynamayacağım. Bu daha çok yaratıcılık, video, fotoğraf işleri için kullanılacak. İş, aile. Yani ben açıkçası bunların hiçbirini istemiyorum. Atla dedim. Android telefonum yok. Telefonumu bilgisayarımla eşleştirmek de istemiyorum. Bu sefer de şöyle bir şey. Çok güzel olabilir ama ben açıkçası Windows ve iPhone eşleştirme deneyiminde şöyle bir sıkıntı yaşadım. Telefon çalıyor, bilgisayarda çalıyor, içeri gidiyorum, ses buraya geçiyor, tekrar bir şeyler bir şeyler. Yani çözülmesi gereken mevzular var anladığım kadarıyla o noktada. O yüzden o işi de çok sevmedim. Bilmiyorum dener miyim bu sefer? Çok da sanmıyorum deneyeceğimi. Telefonun fotoğraflarını yüklemek için istemiyorum. Zaten iCloud'um var. Orada değerlendiriyorum. Bak sen yayın bilgisayarı olacaksın. Sadece bunu yapacaksın, tamam mı? Windows, teşekkür ediyorum bu işler için ama her zaman son göz atma verilerine erişin vesaire vesaire. Şimdi değil. Hani bu bölgede oldukça aksi olun. Hiçbir şeyine yüz vermeyin. üç yüz altmış beş biliyorum var. Bende de var. Yükleyeceğim onu zaten ileri. Bu noktada Windows'a karşı küstah davranabilirsiniz. Çünkü ilerideki Windows deneyiminiz hakkında yani sizin yararınız olacak. Evet, gördüğünüz gibi Windows'um geldi. İğrenç bir çözünürlük, <laughs> iğrenç bir fresh, refresh rate. Ama şu noktada artık formatımız tamamlandı. Şu anda formatımız tamamlandı. Masaüstüm geldi, başlat çubuğum geldi, Windows'um açık. Herhangi bir güncelleme yapmış mı? Bir bakalım. Bir de burada şunu teyit etmemiz lazım. Ayarlara geliyoruz. Windows Update diyoruz. Windows Update'te güncelleştirmeleri bir denetlesin. Bakın bunları ben driverlardan önce bir yüklerim genelde. Tamam mı? Ondan sonra driver işlerine geçerim. Çünkü şu işler bir bitsin. Bu işler bitsin. Bir de bu noktada kontrol etmemiz gereken başka bir şey var. Sistem Sistem bilgisi. Ee, gizlilik update neredeydi ki o şey mi acaba? Windows güvenliği. Ama şu an sanırım aktifleştirdi sistemi. Öyle bir şey bir almıyorum. Herhangi bir Windows'unuzu aktifleştirin tarzı bir şey gelmedi. Windows Update ilgilenilmesi gerekiyor. Ee, etkinleştirme durumu. Heh, etkinleştirme durumu etkin. Aynen, bakın online'daki yedekten oradan lisansı buraya gömdü. Her şey yolunda yani. Windows e, BIOS update'inden sonra da genelde bunda sıkıntı çıkabiliyor ama sağ olsun bir sıkıntı çıkarmadı M S I'de, Windows'ta. Her şeyimiz aktif olarak çalışıyor şu anda. Arkadaşlar, sonraki seri bambaşka bir seri. Windows'umuzu nasıl adam ederiz format sonrası. Çok teşekkür ediyorum. Format böyle atılır. Ama asıl zevkli kısım şimdi başlıyor. Bye bye.